Birer tane renkli fotokopilerini asabilirsiniz. Denetim açısından bizim için kolaylık olur. Tarihi geçmiş ürünlere bakalım. Kasa fiyat denkliği için malzeme toparlayalım. Tamam.
üç yüz doksan beşten
Evet. Tarihi geçmiş ürün satışa arz ettiğiniz için hakkınızda tespit tutanağı tanzim ettik. Yasal işlemler başlattık. Tekrar bir denetimimiz olacak, tamam mı? Hayırlı işler, kolay gelsin. Mağaza sorumlusu. Genel itibariyle düzgün. Yine aynı şekilde bunların da son kullanma tarihleri mutlaka olsun. Bir de terazi testi yapalım ya. Hiç dokunmayın. Kaç yazıyor orada?
yedi yüz altmış altı gram.
Tamam. Bir tutalım. Tamam, teraziler doğru. Makarna geçti yirmi yedi doksan dokuz doğru.
yirmi yedi doksan. Ya iki yüz yirmi dokuz doksan.
Doğru. Ercan Bey, teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ettik. Sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Denetimlerimizde herhangi bir sıkıntı çıkmadı. İnşallah bundan sonra çıkmaz.
İnşallah çıkmaz.